Şu şekilde. Kuvvetle başlıyoruz. Şimdi temas, yani dokunarak temas ile kuvvet uygulamanın yanında hiç temas olmadan uzaktan kuvvet uygulamak da mümkün çocuklar. Hı? İlla mesela dokunmak mı lazım? Örneğin sürtünme kuvvetinde birbirine dokunması gerekiyor cisimlerin. Ya da benim bunu
Belirli bir cisimle de kuvvet ettirilebilir. Yani kuvvet hareketi yaptırılabilir bir cisme.
ama dokunmadan.
Elektromanyetizma, kütle çekim.
Hah, süper. Aferin çocuğum. Evet. Yani mesela iki tane mıknatıs birbirine dokunmasalar da aralarında bir temas olmasa da birbirlerine itme ya da çekme kuvveti uygulayabiliyorlar. Örneğin yerin çekim kuvveti. Yer, küre, kütlesi dolayısıyla buradaki kütleyi bakın bıraktığımda hiç ona dokunmadan onu ne yapabiliyor? Yere doğru çekebiliyor. Ya da yüklü iki parçacık, artı yükler, eksi yükler birbirlerine itme kuvveti uyguluyorlar. Artılar birbirine, eksiler birbirlerine. Ya da artı eksi birbirine çekme kuvveti uyguluyor. Birbirlerine dokunmalarına gerek var mı? Yok. Alan yöntemi, yani aralarında bir alan oluyor. Elektrik alan, yer çekimi alanı, evet şunu seçeyim, manyetik alan. Bu alan etkisiyle etkileşim yapabilen kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetler olarak adlandırırlar. Yani bu yönüyle kuvvetleri biz ikiye ayırıyoruz. Bir temas gerektirmeyen, iki temas gerektiren kuvvetler. Doğada iki çeşit kuvvet var diyeceğiz yani. Dokunup dokunma gerektirip gerektirmeme durumuna göre. Evet, hala gelenler var. Temas kuvvetleri maddelerin yan yana gelen moleküllerinin birbirine uyguladığı itme kuvvetleri nedeniyle oluşur. Yani örneğin aslında bir atomun etrafındaki elektronla başka bir atomun etrafındaki elektron birbirine ne yapar? İtme kuvveti uygular. Bu da aslında yani çok yakından baktığınızda bir fizikçinin bir videosu vardı. Aslında hiçbir nesne gerçekte birbirine dokunamaz diyordu. Aradaki hani boşluklu yapıdan dolayı ama biz bu dokunuyormuş gibi makro alemde görürüz diyordu. Evet, hala gelenler var. <laughs> Dikkatim dağılıyor. Örneğin titreşim yapan bir gaz molekülünü düşünelim. Bu gaz molekülünü bir kapalı odaya koydum. O odanın içine ne yapıyor? Vuruyor. Vurma sonucunda temas ediyor. Bu temas sonucunda bir kuvvet uygulamış oluyor. Ya da suyun kaldırma kuvveti. Temas gerektiriyor mutlaka ki. Yani gemi suya inmediği sürece su tarafından kaldırılamıyor. Ya da havanın kaldırma kuvveti. Hava ne yapıyor? Balona temas ederek onun yukarı doğru kalkmasını sağlıyor. Ya da masa üzerindeki kitaplar ne yapıyorlar örneğin? Masa üzerindeki şu şey temas ediyor. Temas sayesinde elim tarafından bu cisme bir dik kuvvet uygulanıyor. Normal kuvvet. Bu kuvvet sayesinde cismin ağırlığı yüzünden düşmesine ne yapıyorum ben? Engel olmuş oluyorum. İki cismin birbirine dokunmadan etkileşmesine mıknatısın bir toplu iğneyi çekmesi, serbest bırakılan bir cismin yere düşmesi ya da iki tane yüklü cismin birbirini çekmesi ya da itmesi örnek olarak ne yapılabilir? Verilebilir.
Şimdi anladık artık herhalde, bize örnek sunulduğunda temas gerektiren, temas gerektirmeyen diye sınıflandırabilirsiniz. Kuvvete geldik şimdi. Kuvvet nedir? Kuvvet tanım olarak arkadaşlar şöyle tanımlı. Ta ortaokulda gördüğünüz bu tanımı. Bir cismin şeklini değiştirebilen. Örneğin elimde şöyle bir egzersiz şeyi var. Yumuşak bir şey. Bakın kuvvet uyguladığımda şekli ne oluyor? Değişiyor. Tabii esnek bir şey olduğu için tekrar eski şekline gelebiliyor. Ya da ne yaparım? Bir kuvvet uyguladım. Al, şeklini değiştirdim. Ama bu esnek bir şey olmadığı için artık eski haline gelemiyor. Bir yayı esneklik katsayısı bozulmayacak şekilde açarsam bıraktığımda tekrar eski haline gelebilir. Ama öyle bir açarım ki, kanırtırım ki bir bakarsın artık esneklik katsayısı açıldığı için geri eski haline gelemez. Açılıp kalır o şekilde. Ya da bir cismin şeklini değil de hareket doğrultusunu. Örneğin bana göre doğru gelen bir topa ben bir smaç vurdum. Doğrultusu değişmedi ama yönü değişti. Yönünü değiştirebilirim ama doğrultusunu da değiştirebilirim. Top böyle geliyordu. Aşırtma alttan bir vurdum ayağımla. Hop yukarı çıktı. O zaman ne oldu? Cismin hareketinin doğrultusu da değişti. Hareketinin doğrultusunu, yönünü ve hızını değiştirebilirim. Duruyordu. Şu anda duruyor. Pat vurdum. Al, hız kazandı. Ya da hızla bana geliyordu. Tuttum. Kalecinin yaptığı gibi topu. Hızını kestim. Yani hızını değiştirdim. Evet, bu etkileri gösterebilen şeye biz ne diyormuşuz? Kuvvet diyormuşuz. Kuvvetlerin cisimler üzerindeki etkilerine örnekler verirsek düz telin eğilmesi, şekil değiştirici. Süngerin sıkıştırılması yine şekil değiştirici. Bilardo topunun bantta doğrultu ve yön değiştirmesi ve hatta hızının belki de değişmesi. Bunların hepsi kuvvetin etkileridir. Peki kuvvet nasıl bir büyüklük? Tabii ki bakın yanağıma bir kuvvet uyguladığımda ne oluyor? <laughs> Evet, bir yönü var değil mi? Şunu şöyle yaptım, bak geri gitti. Yönlü olan bir kuvvet olduğu için de vektörel bir büyüklük. O yüzden mutlaka sembolün üzerine bir ok çizmek zorundayım. İngilizce karşılığı kuvvetin nedir kelime olarak? Nedir? Force. Güzel. Force olduğu için F harfiyle ne yapıyoruz? Hemen sembolünü yapıştırmış oluyoruz. Tabii kuvvetle ilgili çok fazla çalışma yapan kişi Isaac Newton olduğu için arkadaşlar birimine de onun ismini vermişiz. Kuvvet birimi Newton'dır ve büyük harfi baş harfi olan N ile gösterilir kısaca. Ne ile ölçüyorum? Dinamometre dediğim bu alette. Burada resim olarak göstermiş. Ben size hemen Google'dan buluverdim. Şöyle bir çıkalım buradan. Çık. Gel bakalım Google amca her zaman bize her şeyi sunar. Dinamometre deyip aradığımda bakın çeşitli satılan dinamometreler görüyorum. İşte bir tanesi dandik dinamometre. Günlük hayatta fen laboratuvarlarında kullanabileceğimiz çok büyük ölçümler yapamayan ama işe yarar bir dinamometre. Nasıl bir yapıya sahip? Şuradan bir çengel şey var, tutma yeri. Onu biri tutabilir ya da onu bir tavana asıp sabitleyebilirim.
Ucunda bir yay var. O yay ne yapacak? Kuvvetin etkisiyle açılıp kapanacak. O kuvvetin ucundan yayın ucuna bir tane şey, üzerinde çizgiler yazan bir birim sap eklemişim. Onun ucuna da bir çengel. Çengelin ucuna hop ağırlığı attım. Bu ağırlık bir kuvvet yüzünden ne yapacaktır? O yayı açacaktır. Yayın açılması sonucunda da biz buradaki işte şuraya bir yere ibre geldiğinde oradaki kaç Newton'luk bir kuvvet olduğunu onun ölçebileceğiz. Tabii burada şunu unutmayın. Şurayı birisinin tutması ya da sabitlemesi lazım. Yoksa havada yani şöyle <laughs> yani onu ucundan çektiğimi düşünün şu kancadan. Bana doğru hareket eder. Biri karşıdan tutacak ki açılabilsin. Evet, dandik olmayan daha güzel şeyler, dinamometreler de burada karşımıza çıkıyor işte. Burada mesela dijitali var. Tabii ki bunlar büyük değerler ölçüyor. Kancasının bile büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Evet, dinamometre de böyle bir aletmiş. Neyi ölçüyormuş? Kuvveti ölçüyormuş. Mesela uzay boşluğunda yer çekiminin de olmadığı bir ortamda ölçüm yapabilir mi? Eğer uzuna bir kuvvet uygular asılırsanız evet ölçüm yapar. Ama bir kütle asarsanız o kütlenin ağırlığını ölçemezsiniz. Çünkü kütlenin yer tarafından, yani bir çekim, yer olmak zorunda değil. Ayın çekim kuvveti de olabilir, Mars'ın çekim kuvveti de. Bir çekim kuvvetine maruz kalması lazım. Ağırlığı ölçemeyebilirim ama kuvveti ölçebilirim. Geri geldik konumuza. Gel bakalım. Tekrar full screen yapalım. Geçtim burayı. Evrende. Şimdi evrende 4 tane temel kuvvet var. Bu kuvvetlerin ayrıntısını 12'de göreceksiniz. Bu sene fragman kısmı. Küçük bir tanıtım. İsimleri nedir? Nedir acaba? Nerelerde etkilidir? Bunlara bakacaksınız. Kuvvetlerden birincisi arkadaşlar kütle çekim kuvveti. İki kütlenin birbirine uyguladığı bir kuvvettir bu. Yani kütlesi olan her nesne aslında birbirine kütle çekim kuvveti uygular. Fakat bu küçük nesnelerde çok da hissedilebilir bir değere sahip değildir. Ama bir dünya ve güneşe baktığımız zaman kütleleri çok büyük değerde olduğu için dünya da güneş de birbirlerine ne uygulayacaktır? Büyük bir kütle çekim kuvveti. Fakat tabii ki bu kütle çekimin etkisiyle dünya güneşe doğru, güneş de dünyaya doğru gelmiyor. Bunun sebebi de yine 12. sınıfta göreceksiniz. Dünyanın bir hıza sahip olması. Bu hız yüzünden aslında kuvvetin etkisiyle belki öteleme hareketi yapmıyor, bir yere gidip gelmiyor ama dönme hareketi yapıyor. Kuvvet sayesinde döndürücü bir etki yaratılıyor. Bunu da çembersel harekette, Kepler yasalarında, genel çekim yasasında 12'de ayrıntılı olarak göreceğiz. Genel çekim kanunu olarak adlandırılıyor. Newton'un işte bu elmanın kafasına düşmesi hikayesindeki bulduğu formül aslında. Newton ne demiş? Demiş ki ya kütlesi olan şeyler, elma neden kafasına düştü bu adamın? Elmayı çeken bir şey var dedi. Nedir o? Dünya. Ya dünya elmayı çekiyorsa tepedeki ayı niye çekmiyor ki? Aya da çekim kuvveti uyguluyor olmalı deyip akıl yürüterek ne yapmış? Bu konuda yardırmış ve ünlü genel çekim yasasını ortaya atmıştır.
Genel çekim yasasında bilmemiz gereken şu çocuklar. Kütlesi olan nesneler birbirlerine çekim kuvveti uygularlar. Asla kütleler birbirini itmez. Hani mıknatıslarda itme de olabiliyordu alan kuvveti olup. Elektrikli yüklü cisimlerde aynı kutuplar varsa itme de olabiliyordu. Hem çekme hem itme. Ama kütlede her zaman çekim kuvveti var. Tabii Newton'un da zamanla bazı şeylerde yanıldığı ortaya çıktı ama o birazcık Einstein'a girdiği için özel görelilik, <laughs> güzel ne ya? Genel görelilik konularına girdiği için ona da birazına özel göreliliği 12'de değineceğiz ama genel göreliliğe hiç girmeyeceğiz. Fiziğe merakı olanlar araştırsınlar. Ne demiş Newton? Demiş ki ya demiş, kütlesi olan nesneler birbirlerine kütlelerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı bir kuvvet uygularlar. Bu kuvvetler iki cisim için etki tepki kuvvet çiftidir. Etki tepki kuvvet çifti nedir? Newton'un hareket yasalarında 3. yasada göreceğiz ayrıntısını. Şimdi bir bakalım. Bazen bir yanılgıya düşüyor çocuk. Kütlesi küçük olan şey sanki büyük olan şeyi daha zayıf çekermiş gibi. Bir bakalım öyle mi? Formül diyor ki sana iki kuvvetin büyüklüğü birbirine eşittir ve bu gezegenler arası genel çekim sabiti. Önemli değil değeri işte 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11'miş, ezbere bilmene gerek yok. Genel çekim sabiti çarpı büyük M burada güneşin kütlesi, küçük m de dünyanın kütlesi. Kütleler çarpımı bir aradaki uzaklığın karesi diyor. Şimdi aslında bunu güneş için yazarsam güneşe uygulanan F1 kuvveti kim tarafından uygulanıyor? Dünya tarafından. Dünya tarafından uygulanan bu kuvvet G çarpı güneşimizin kütlesi çarpı güneşi çeken cismin kütlesi bölü aralarındaki uzaklığın karesi. F2 kuvveti de yine genel çekim sabiti güneş tarafından dünyaya uygulanıyor. Formülü bilmenize gerek yok çok ezber arkadaşlar. Mantığını bilin yeter. Güneşin dünyaya uyguladığı bu kuvvet de dünyamızın kütlesi çarpı onu çeken güneşin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Bakın siz buradan bu sayısal değeri işte x Newton bulursanız öteki de x Newton çıkacak. Yani bunların büyüklükleri nedir? Eşittir. Peki ben bu büyüklükleri eşittir ifadesini nasıl yazabilirim? 1. Hiç vektör işareti koymam. F1 eşittir F2 dersem büyüklüğünü anlatıyorum demektir. 2. Vektör işareti koyuyorsam büyüklüğü anlatabilmem için ne yapmalıyım? Onu mutlak değer içine almalıyım. Bu büyüklük demektir. Bir vektörün büyüklüğü. Bu da doğru. Ama eğer şunu yazarsam F1 eşittir F2, yani dünya ile güneş birbirine aynı kuvvetler uygular ya da eşit kuvvetler uygular derse o zaman aynı kuvvet ifadesi yanlış oluyor. Çünkü kuvvetlerin yönü değişmişse o kuvvetle diğer kuvvet aynı kuvvet eşit kuvvet olamaz. Nasıl yazabilirim bunu? F2 kuvvetinin vektörel yönünü ters çevirerek F1 ile aynıdır diyebilirim. Yani önüne eksi koyarsam bu da doğru bir ifade olur. Sözel olarak nasıl anlatabilirim?
Güneşin dünyaya, dünyanın güneşe uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleri eşittir cümlesi doğru. Birbirlerine eşit kuvvet uygularlar ifadesi ise yanlış. Kavram yanılgısına düşmeyin. Evet, bu kısmı anlattık. Kütle çekim kuvveti kuvvetlerden biriymiş. Etrafınızdaki bütün kuvvetler bir şekilde bu dört kuvvetin içine giriyor arkadaşlar. Kaldırma kuvveti de, sürtünme kuvveti de, ne bileyim aklıma şimdi gelmiyor başka. Bu kuvvetlerin hepsi arkadaşlar bu dört kuvvetin içinde yer alıyor. Peki geldik ikinci kuvvete. Elektromanyetik kuvvet nedir? Bakın Van de Graaff jeneratörüne dokunan çocuk o yüklü topuza dokunduğu için statik olarak elektriklenmiş ve <laughs> saçları ne yapmış arkadaşlar? Yüklü hale geldiği için hepsi aynı cins yükle yüklendiği için birbirlerini itmişler ve böylelikle bir çiçek gibi açılmış. Burada yüklü cisimler arasındaki etkileşimi gördüğüm için bu kuvvetin kaynağını ne diyorum bu kuvvete? Elektromanyetik kuvvet diyorum. Elektrik yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları bir kuvvet bu yani. Kuvvetin büyüklüğü tabii ki yük miktarlarıyla ve yine yüklü cisimler arasındaki uzaklıkla ilişkili. Yüklerinin çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Aynı yukarıdaki formül gibi. Tabii ki o noktasal yüklü cisimler için geçerli. Her zaman bu formül tam olarak uymayabilir. Noktasal iki yüklü cisim için K çarpı bir sabit var. Aynı genel çekimdeki gibi. G yerine K geliyor. M1 yerine M2 yani iki kütle yerine yükler geliyor. Aradaki uzaklığın karesi de aynen yapıştırılıyor. Şimdi geldik üçüncü kuvvete. Güçlü nükleer kuvvet. Yani çekirdek kuvveti. Nükleer kelimesi zaten nükleon kelimesi, nükleotit kelimesi. Bunlar çekirdekle ilgili kavramlar biliyorsunuz. Şuraya bir de yeğin kuvvet yazayım da. Diğer adı da yeğin. Bu haliyle de karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Yeğin kuvvet, güçlü nükleer kuvvetin diğer adı. Nerede geçerli? Vallahi etrafınıza göremiyorsunuz bunu. Bakın kütle çekimini etrafınıza görebilirsiniz. Yani çünkü mesafeler çok büyük olabilir. Yani işte ta güneşle dünya arasında ya da işte benimle ağacın tepesindeyim, kendimi bıraktım, yer beni çekti. Birkaç metre <laughs> düşüş yaşayacağım. Ta yerin merkezinden bana doğru ne oluyor? Bir kuvvet uygulanıyor. <clears throat> Yani günlük hayattaki bildiğim uzunluklarla bunu menzilinin çok geniş olduğunu söyleyebilirim. Hatta neredeyse sonsuz uzaklıktaki bir noktaya kadar etkilidir. Yani dünya kendisinden sonsuz uzaklıktaki bir kütle tarafından artık çekilse de d kare sonsuz olunca bu sayı sıfıra yaklaşmış oluyor limit değeri. Ancak kendisinden sonsuz uzaklıktaki bir kütleli cisim tarafından bir çekim kuvvetine maruz kalmayacak. Ama etrafındaki her şey tarafından çekiliyor. İlla tek onu güneş çekmiyor. Ay da çekiyor, Mars da çekiyor. Etrafındaki işte Jüpiter, o bu uzak galaksideki başka bir yıldız, hepsi birbirini çekiyorlar aslında.
Peki geldim buna. Bu nerede geçerli? Öyle bildiğim boyutlarda geçerli değil çocuklar. Çekirdek boyutunda geçerli. Yani atomun çekirdeğinin içindeki bir kuvvet bu. Ancak çok küçük mesafelerde geçerli. Yani neredeyse arkadaşlar <laughs> 10 üzeri eksi 10, 10 üzeri eksi 12 mertebesi diye hatırlıyorum metre cinsinden yani. Çekirdeğin yarıçapı 10 üzeri eksi 15 metreye kadar geldiğine göre evet bayağı bir küçük bir sayı bakımı. Atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötronları yani nükleonları bir arada tutan kuvvettir. Şimdi protonlar nasıl yüklü? Artı yüklü. Şimdi çekirdek, hani benzetim vardır ya, bir futbol sahasının işte seyircilerin olduğu yer elektronun ilk yörüngesidir mesela, dolandığı yer. Peki çekirdek neresidir? O futbol sahasının ta ortasındaki topun olduğu yerdir. Top, çekirdek. Küçücük çekirdeğin içinde bir sürü artı yüklü cisim var, proton var. Bunlar nasıl duruyor? Birbirlerine itme kuvveti uyguluyorlar, elektromanyetik kuvvet uyguluyorlar. İtmelerine rağmen bu itme kuvvetini yenebilen güçlü bir kuvvet var. Elektromanyetik kuvvetten daha güçlü bir kuvvet bu. Nedir o? Güçlü nükleer kuvvet. Doğadaki en güçlü kuvvet budur arkadaşlar. Hocam şimdi yani bir iki tane protonun birbirini çekmesini yenecek kuvvetle güneşin dünyayı çekmesi aynı şey mi diyebilirsiniz. Boyutları eşit oranda küçültürseniz anlarsınız aslında. Yani dünya ve güneşi küçültün, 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 çekirdek kadar yapın. Onlar arasındaki o kuvvet de bu oranda düşürdüğünüzde güçlü nükleer kuvvet de boy ölçüşemez hayatta. Peki güçlü nükleer kuvvet ne işe yarıyormuş? Bir çekirdeği bir arada tutmayı sağlıyormuş aslında. İçindeki protonların, nötronların dışarı dağılmasına engel oluyormuş. Çekirdeği bir bütün halinde tutan bir kuvvetmiş bu. O yüzden adına güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Ardından pat diye yapıştırıyoruz zayıf nükleer kuvvet. Ha, nükleer dediğine göre bu da yine nerede olmalı aslında? Yeri nerede olmalı nükleer dediğine göre?
Bu sefer moleküller arası olması gerekiyor değil mi?
Çekirdekte.
Hayır değil. Yine moleküler arası değil. Moleküler arası elektromanyetik kuvvettir çocuklar. Yani mesela hidroklorik asit, hidrojen klor elektron alışverişi yapıyor. Orada artı ve eksi yüklerin çekim kuvveti var. Yani moleküller elektromanyetik kuvvetle ilgili. Çekirdeğin içindeki protonun etrafındaki artı yüklü çekirdek içindeki protonun etrafındaki eksi yüklü elektrona uyguladığı kuvvet de atomik boyuttaki o kuvvet de elektromanyetik kuvvet. Ama ben elektromanyetik kuvveti atomik boyutta gördüğüm gibi burada da görebilirim. İki tane yüklü cisim arasında da görebilirim. Yani etki alanı çok geniş aslında. Zayıf nükleer kuvvette nükleer kelimesinin içinde saklı bakın etki alanı. Yine çekirdek içinde etkili. Bu ne işe yarıyor o zaman? Birbirinin zıttı iş yapıyorlar. Güçlü nükleer kuvvet çekirdeği bir arada tutmaya çalışırken zayıf nükleer kuvvet çekirdeğin parçalara ayrılmasını teşvik ediyor. Yani aslında zayıf nükleer kuvvet sayesinde çekirdek bozunuma uğruyor arkadaşlar. Çekirdek reaksiyonu gerçekleşiyor. Peki siz nerede çekirdek reaksiyonu duydunuz? Duydunuz mu hiç?
Örneğin uranyuma yaklaşır mısınız?
Yaklaşamazsınız çünkü fazla radyasyon özellikleri
Hayır tabii ki.
Ha.
fazla radyasyon yayan bir madde.
Evet, radyoaktif madde. Radyoaktif madde nedir arkadaşlar? Aslında bakın periyodik cetveli henüz ne kadar gördünüz bilmiyorum ama hani birinci periyot, ikinci periyota baktığınızda örneğin mesela lityum atom numarasıyla nötron numara, onları kütle numaralarını falan biliyor musunuz onları?
Lityumun atom numarası 3.
Ha, atom numarası güzel 3. Şöyle birazcık ilerlediğiniz zaman bakın karbon. Arkadaşlar 6 tane karbonun protonu, 6 tane elektronu, 6 tane nötronu vardır. Kütle numarası o yüzden proton artı nötron, yani çekirdek içindeki nükleonların sayısı 12'dir. 6 6. Azot 7 tane protonu, 7 tane nötronu vardır. Çekirdeğin içinde dolayısıyla 14 tane ne var? Nükleon var. Oksijen 8 tane protonu, 8 tane de nötronu var. Topladınız 16 tane kütle. Evet. Bunlar bakın birbirine neredeyse eşit. Ama periyodik cetvelde ileriki periyotlara gittiğiniz zaman uranyum, toryum, işte plütonyum, radyum bunlara geldiğiniz zaman arkadaşlar bir bakıyorsunuz ki nötron sayısı proton sayısını tokatlıyor. Bayağı bir farklı yani. Mesela bir tane örnek açalım hemen. Acaba uranyumun kütle numarası neymiş? İçinde ne kadar proton, ne kadar nötron varmış? Bir bakalım. Uranyum gel bakalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Gezegenlerin birbirini çekmesini sağlayan kuvvet elektromanyetizma mıydı?
Hayır, kütle çekim kuvvetiydi.
Ha, kütle.
Kütlelerinden dolayı çekiyorlardı. Evet. Uranyumun görsel olarak periyodik cetvelli bir şey, ana resimleri çıkıyor ya bunun.
Hocam kütle numarası 232, 233, 234, 235, 236.
<laughs> Tamam. Peki nötron, proton.
Hocam şu maddenin güzelliğine bakar mısınız ya?
Evet, bulduk bulduk. Neyin güzelliğine? Evet.
Uranyumun hocam.
Ha, evet, çok güzel bir madde gerçekten. Adamı <laughs> var ya delik deşik eder yani. Arkadaşlar kütle numarası 235 olan uranyumun atom numarası 92'ymiş. Yani bu proton sayısını anlatıyor bana. Dolayısıyla nötron sayısı 143. Bak kafa kafayaydı başlarda. Burada ne yaptı? Abi 92 nerede? 143 nerede? Tokatladı. Yani o oran eğer nötron sayısının proton sayısına oranı büyüyorsa ki bu büyük kütleli yani kütle numarası büyük olan elementlerde görüyoruz bunu. O zaman çekirdeğimiz öyle bir arada toplu halde duramıyor. Doğada öyle duramıyor. Daha küçük parçalara ayrılmak istiyor. Hani böyle bir abartılı saçma bir benzetme olacak ama mesela bir su molekülü böyle bir top halinde durabiliyor mu? Hayır, daha küçük parçalara ayrılıyor değil mi? Aynı onun gibi düşünebilirsiniz.
Yani bizim kütle numarası büyük olan çekirdeklerimiz bozulmaya ne yapıyor? Şey veriyor, izin veriyor. Zayıf kuvvetler bunu destekliyor. Ve o büyük uranyumumuz hemen ne yapıyor? Birkaç tane bozulma yapıyor. Beta aşaması, gama aşaması bir şeyler yaparak başka küçük çekirdeklere ayrılıyor. İşte onlar başka küçük çekirdekler olunca da açığa korkunç bir enerji çıkıyor. Bu enerji de gama ışınları barındırdığı için arkadaşlar içimize delip geçiyor. Yani gama ışınları çıplak gözle göremezsiniz ama gama ışınları o kadar etkili ki çekirdek atomunuzun hani çekirdeğini sabote ediyor. Öyle düşünün. Mesela bıçak elini keser, atomunu kesmez. Silah işte etini keser geçer. Ama gama ışını vücudunuzdaki doğrudan arkadaşlar atomu kesmeye, doğramaya çalışıyor. Öyle düşünebilirsiniz yani. O kadar etkili. O yüzden de eğer vaktiniz olursa bu hafta sonu Hiroşima belgeselini izleyin arkadaşlar. İzlemediyseniz daha önceden. Hiroşima belgeselinde şunu göreceksiniz. Bir görüntü var ki insanlar atom bombası düştükten sonra işte etrafında mesela arkalarında duvar var ve izleri kalmış. Yani ne kemik kalmış. Öyle diyeyim, şöyle söyleyeyim. Hiroşima insan gölgeleri diyeyim bakayım. Belgeseli izlerseniz Hiroşima belgeselini daha iyi olur ama evet. Bakınız. Of, çok korkunç ya. Bu tabii ki bana pek gerçekçi gelmedi ama sanki resimmiş gibi. Şurada ne görüyorsunuz? Bir gölge gören var mı?
Sonlu yaşlı bir insan gölgesi.
Güzel. Evet.
Savaş görüyorum hocam.
Evet, savaş görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada da oturan bir insan. Ya da burada bir tane metalin gölgesini işlediğini görüyorsunuz. Bunların hepsi neden kalmış?
Gölge neden kalmış?
Bomba arkadaşlar <laughs> işte patladıktan sonra gama ışınlarına maruz kalan insan vücudu atomik olarak saldırıya uğradığı için ne yapıyor? Atomlarına ayrılıyor. Ortada ne kemik, ne et, ne bir saç, ne bir tüy, hiçbir şey kalmıyor çocuklar. Yani atomlarınıza ayrıldığınız için o çarpmanın etkisiyle sizin atomlarınız arkanızdaki daha sağlam olan, size göre sağlam olan duvarın içine gömülmüş. Yani onlar insan atomları aslında. Bir çeşit iskelet diyebiliriz. Ama atomik boyutta iskelet.
Gölge mi olduk yani hocam?
Gölge oldular, evet. Duvarın atomlarıyla birleştiler. Hiroşima belgeselini izleyin, anlayacaksınız. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hem tarihi açısından hem de fizik açısından. Evet, zayıf nükleer kuvvetin demek ki etki alanı aynı güçlü nükleer kuvvetler gibi, güçlü nükleer kuvvet gibi çekirdek içindeymiş ve ne yapıyormuş? Güçlü nükleer kuvvet bir arada tutmaya, zayıf nükleer kuvvet ise bunları ne yapmaya çalışıyormuş? Parçalamaya çalışıyormuş. Evet, peki bunlar güçlüden zayıfa nasıl sıralanır? En güçlüsü güçlü nükleer kuvvet, adı üzerinde. Hemen şuraya sıralama yapalım. Şuraya yazalım. Güçlü nükleer kuvvet NK birinci sırada arkadaşlar. Bu elektromanyetik kuvvetten daha güçlü.
Bu da zayıf nükleer kuvvetten daha güçlü. Bunlar da hepsi birden genel çekim yasası dediğimiz o kütle çekim kuvvetinden daha güçlü. En zayıfı aslında meğer gene <laughs> yani dünyanın güneşi çekmesiymiş. Evet. Burada Newton hareket yasaları artık devreye giriyor. Bu yasaları ikinci dersime haftaya bırakıyorum. Buraya kadar bitirmiş olalım. Yani çünkü şuraya başlarsam parçalanacak. 3 dakikamız kaldı çünkü. Anlaşılmayan <clears throat> bir yer var mı şu ana kadar?
Yok hocam.
Eyvallah. Haftaya Newton hareket yasalarını yapıştırıp soruları da çözeceğiz. Tamam. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller çocuklar.
Görüşürüz hocam.
Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Hiroşima'yı izleyin. İzleyin Hiroşima belgeselini. <laughs> Tamam mı? Hadi öpüyorum sizi gözlerinizden. Hoşça kalın.